AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik'ten bir açıklama var. Sosyal medya hesabı üzerinden bir paylaşım yaptı AK Parti Sözcüsü Ömer Çelik. C H P Genel Başkanı Özgür Özel bir saldırgan gibi konuşmaya devam ederek siyasetçi gibi konuşmaktan tamamen uzaklaşmıştır açıklamasını yaptı. Her konuşmasında Cumhurbaşkanımızı, partimizi ve ittifakımızı, medya kuruluşlarını, şirketleri hedef alan bu saldırgan dil sadece kendisine zarar verecektir. Tüm vatandaşlarımız bu yıkıcı ve zorba zihniyeti tam olarak görmüştür. Özgür Özel milli şirketleri boykot etme çağrısı yaparak sadece kendisinin C H P Genel Başkanlığı'na liyakatini boykot etmiştir. Özgür Özel'in medya kuruluşlarını ve şirketleri açıkça bu şekilde tehdit etmesi siyasal zorbalıktan başka bir şey değildir. Siyasi cümle kurma kabiliyeti olmayanların tehdit dilinden başka bir yeteneği olmadığı görülmüştür diyor AK Parti sözcüsü. Özgür Özel'in kendini ispat çabası içinde kullandığı bu dil siyaset rotasından tamamen çıkmıştır açıklamasını yaptı. C H P'nin kendi iç gündemi olan konularla ilgili Cumhurbaşkanımıza, AK Partimize ve Cumhur İttifakımıza saldırması hedef saptırmaktan başka bir şey değildir. İşin siyasi açıdan esası şudur. Bir, bazı C H P'liler bazı C H P'li belediyelerin yolsuzluk yaptığını söyleyerek aylardır gündemdeki iddiaları dile getirdi. İki, bazı C H P'liler geçmiş kurultayda hile yapıldığını öne sürerek C H P olağanüstü kurultayının iptali için mahkemeye başvuru yaptı diyor AK Parti sözcüsü. C H P yönetimi konuyu saptırmamalı, iddia sahibi C H P'lilere cevap yetiştirmelidir. C H P yöneticilerinin C H P gibi köklü bir partiyi saldırgan ve zorba bir zihniyetin merkezi haline getirmesi vahimdir dedi Ömer Çelik. Rakiplerimizin sağduyulu olmasını ve gerçek siyasette karşımıza çıkmalarını isteriz. Karşımıza zorbalık ve saldırganlık dolu sahte siyasetle çıkanlara ise gerekli cevabı ve hak ettiklerini layıkıyla veririz açıklamasını yaptı AK Parti sözcüsü Ömer, Ömer Çelik sosyal medya hesabından yaptığı paylaşımda.